Türker, sana bakmamız gerekiyor.
Merve Hanım çok iyisin. Merve Hanım çok iyi ya.
Ben sana bakamıyorum ya.
Konuşurken de Merve Hanım böyle yani böyle yaptı ki öyle istedim ki falan ya böyle bir...
Gülesim geliyor. <clears throat> Tamam, sen bana bakma, ben şu aradan şöyle bakayım, tamam mı?
Sonunda rezil oluyorum.
Tamam, ben karışık bakıyorum zaten.
Şey, ama bu aklıma ne geliyor biliyor musun? Ya neydi sen Sivas seyret yer. <laughs> Şey geliyor. Sana oradan, sen o tarafa bakıyorum, ben sana bakıyorum.
Hayır hayır.
Evet.
<clears throat>
Başlayabilirim.
Vay, gözlerim doldu şu an.
İyi miyiz? Bir toplayalım kendimizi. Özür dilerim. Keşke yapmasaydım.
Gerçekten gözümden yaş geldi ya.
Benim de, evet.
Nasıl ses kaydını başlatmak derken?
Siz başlattınız mı?
Hayır.
Açıkmış bizimkiler.
Siz başlattınız.
Tamam.
Copoint Design'dan herkese merhaba. Yepyeni bir tasarım özel programı ve yepyeni bir projeyle tekrardan karşınızdayız. Bugün Ankara Pursaklar'ı tasarlamış olduğumuz proje hakkında mimar arkadaşlarımızla beraber sohbet edeceğiz. Öncelikli olarak projemizin mimarlarını sizlere tanıtmak isterim. Projemizin takım lideri arkadaşımız Nazlı Hanım, mimarımız Zeynep Hanım, iç mimarımız Şeyma Hanım ve peyzaj mimarımız Merve Hanım bugün bizlere eşlik ediyor olacaklar. Takım liderimiz Nazlı Hanım'dan proje süreci hakkında kısa bir bilgiler alıp süreç hakkında nerelerde yoruldular, nasıl bir tasarım ortaya çıktı, neler yaşadılar bunları kendilerinden dinlemek isterim.
Tabii ki Türker Bey. Ee, bu projede sizin de söylediğiniz gibi takım lideri rolünü görev aldım. Ee, takım lideri olarak bu projede mimari, iç mimari ve peyzaj birimlerinin yanında ruhsat biriminin de aslında birlikte nitelikli olarak ilerlemesi için ve e, yukarıdan bir kuş bakışı olarak projenin daha bütüncül şekilde tasarlanması için aslında görev aldım diyebilirim. Proje ilk olarak hikayesini ve yaşarken de ruhunu katacak olan kullanıcımızdan, yani işverenimizden bahsederek başlamak isterim. Çünkü buradaki müşterimiz normal müşteri kitlemizden, yani işveren kitlemizden daha farklı bir portföye sahipti. Çünkü işverenimiz yurt dışında yaşamış ve uzun bir süre orada yaşadıktan sonra Türkiye'ye yerleşme kararı almış bir işverenimizdi. Türkiye'ye yerleşmek istediği için bir proje firması arayışında olup daha sonra bizleri bulmuştu. Projemize ilk başladığımızda aslında müşterimizin yurt dışında olmasının, orada uzun süre yaşamasının bize çok fazla artıları ve eksileri oldu diyebilirim. Çünkü yurt dışı görmüş biri olarak aslında çok fazla yurt dışındaki projeleri inceleyip kendi projesinde bunları adapte etmek istiyordu. Bunlardan biri aslında bizim her zaman söylediğimiz ve müşterilerimize vurguladığımız yenilenebilir enerji kaynakları. Biz daha öneride bulunmadan buradaki işverenimiz kendi projesinde bu kaynakları kullanmak istediğini söyledi. Bunlar da bizim projemizde bir adım öteye çıkardı diyebilirim. Bunun devamında müşterimizin yurt dışında olmasının eksi yanlarına gelecek olursak aslında uzun süre orada yaşadığı için dilini biraz unutmuş ve birbirimizle anlaşma konusunda sorunlar yaşadığımız bir durum ortaya çıktı.
Bildiğiniz gibi mimar olarak aslında hepimizin en önemli niteliklerinden biri müşteriyi anlıyor olabilmek, onun ne istediğini çözerek mimari bir dile yansıtıyor olabilmek. Burada da bu konuda çok zorlandık diyebilirim. Çünkü e, müşterimiz kendisini e, ifade etmekte zorlandı, biz onları anlamakta zorlandık derken bir süre e, bu anlaşma konusunda uzun bir süreç yaşadık diyebilirim. Özellikle plan aşamasında aslında müşterimizin çok katı kuralları vardı. Onları yıkamadık. Bunun devamında onu yıkmaya çalışarak aslında hem de müşterimizin ne istediğini anlamakta da biraz zorlandık diyebilirim. Bu süreçler bizi biraz yordu ama sonunda yine de biz mimar olarak el ele vererek aslında bu projeyi anlamaya ve sonuca kavuşturmaya çalıştık. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim, gerçekten zorlu süreçler yaşadık birbirimizi anlama konusunda, nitelik konusunda ama müşterimizi gerçekten mutlu eden ve hayalindeki evi yansıttığımız bir proje ortaya koyduğumuzu düşünüyorum takım olarak.
Ben de aynı düşüncedeyim. Bunu zaten en sonunda da e, diğer mimar arkadaşlarımızla dinledikten sonrasında bir değerlendirmesini de yapıyor oluruz. Ben öncelikle şey sormak isterim size de. Araziye gittiğimizde aslında hep beraber gittik. Araziyi gördük. Eğimli, biraz da zor olan bir arazi gibiydi. Çünkü iki taraftan yol geçiyordu aslında arsamızın. Öncelikle vermemiz gereken kararlar vardı bu arsayla alakalı. Tabii bunları mimarımızdan ve peyzaj mimarımızdan dinlemek de isteyeceğim birazdan. Fakat bu arsayı ilk gördüğümüzde ne düşündünüz? Aslında bir ekibi de kurgularken veya koordine ederken de diğer arkadaşlarımızla beraber nasıl bir düşünce ortaya çıktı?
Arsaya ilk gittiğimizde iki tarafından yol geçmesi aslında hepimizi korkutan durumlardan biri oldu. Bir de çevreye baktığımızda hangi yoldan girmemiz bizim için mantıklı olur diye çok üzerinde düşündük. Bir de arazimiz biraz eğimli olduğu için manzara yönünden de aslında hem manzara yönünden yararlanmak, hem girişi doğru kurgulamak, hem de evi en doğru, projeyi en doğru yere oturtmak konusunda biraz korkularımız oldu. Her araziye gittiğimizde bu korkuyu yaşamıyoruz. Bu araziye gittiğimizde aslında kafamızda çok soru işaretleriyle geri döndük diyebilirim. Ama hep birlikte yine dediğim gibi farklı eskizler çizerek, farklı yollar deneyerek proje sürecinin devamında en doğru şekilde kararlar aldığımızı düşünüyorum.
O zaman buradan hemen sözü projemizin mimarı Zeynep Hanım'a vermek istiyorum. Bize süreç içerisinde hem arazinin yapısındaki zorluklar, yani buradaki vaziyet oturumundaki yerleşimler ve bununla beraber müşterimizin planda istediklerini nasıl kurgulayabildik, nerelerde zorlandık, yine aynı şekilde sizlerden de alabilirsek sevinirim.
Tabii. Öncelikle Nazan'ın bıraktığı yerden alacak olursam hani ana yerleşim oturumla ilgili aslında nihai noktada biz tali yola giriş vereceğimiz bir oturum tercih ettik. Çok tercih edilmeyen bir yöntem olarak düşünülebilir ama burada üst ölçekte aslında şehir ölçeğinde ana ulaşım yollarına erişimle ilgili bir karardı. O açıdan doğru bir yerleşim kararı aldığımızı düşünüyorum. İkinci bir nokta yine projede kullandığımız bu enerji etkin yöntemler açısından aslında projenin belki işte çatı tasarımından tutun yerleşim kararına kadar etkileyen kısmında güneşten maksimum faydalanma gibi bir dikkat etmemiz gereken hassas nokta vardı. Çünkü müşterimiz burada tamamen kendi içinde çalışabilen bir yapı istiyordu. Güneş enerji panellerini ısı pompası sistemiyle de entegre eden bir mekanik sistem gereksinimleri doğdu. Dolayısıyla kullanılabilecek panel sayısındaki artış, bunu önceden öngörüp ona göre bir ana yerleşim ve işte çatı kurgusu geliştirdik. Yerleşim kararlarıyla ilgili söyleyeceğim şeyler aslında böyle. Planla ilgili kısma gelecek olursak, evet Nazlı'nın da bahsettiği gibi kararlarımızı netleştirme noktasında sıkıntı yaşadığımız bir süreç oldu. Aslında biz bunu kendi içimizde de süreç boyunca çok böyle gitgellerini yaşadık. Yani müşterilerimizin belli beklentileri oluyor. Bizim mimar olarak eğitimini aldığımız şeyi en doğru şekilde uygulamak noktasında bazı kararlarımız oluyor. Belki bunlar müşterilerin mevcut yaşam biçimleriyle çelişen kararlar olabilir. Ya bu açıdan şeyde hiçbir sıkıntı yok. Yani müşterimiz, müşterilerimiz mevcut beklentilerini, mevcut yaşam şekillerini bize ne kadar iyi anlatırlarsa bu aslında o kadar rahat karşılık görebilir bir hale geliyor. Yani bizim herhangi bir önyargımız yok ya da böyle bir üstten bir bakışımız yok. Biz karar vereceğiz ve hani bakın doğru olan bu gibi. İçinde yaşayacak insanlar için ne kadar konforlu, rahat edebilir, edilebilir bir ortam olursa o kadar iyi. Bu bizi de memnun eden bir şey. Çünkü mimarlık sadece teknik bir mesele değil. Evet, teknik dikkat etmemiz gereken doğrular var ama psikolojik de çok ciddi bir yönü var. Yani bizim için doğru olan, doğru tasarlanmış bir alan içine girdiğinde birisine kötü hissettiriyor olabilir. O açıdan yani bizim gibi çalışan, müşteri özelinde çalışan bir firma olarak önemli olan şeyin oradaki müşteri beklentisi ya da onun koşulları her neyse o olduğunu düşünüyorum. Ama nihayetinde anlaştık. <laughs> Uzun denemeler sonrasında. Yani sonuçtan kendileri memnun. Yani dediğim gibi bizim kendi içimizde çok eleştirilen bir proje olsa da <laughs> hiç eleştiri yemeyen bir proje başlığıyla yayınlanmasın. <laughs> Ee, yani kendileri memnun o açıdan bir sıkıntı yok. Bir de yine hani süreç boyunca hep beraber çalışıyor olmamızın getirdiği avantajı tekrar etmekte fayda var. Tüm bu mimari planlama sırasında olan gelgitleri, konuşmaları aynı şekilde o işte iç mimari ve peyzaj dalları da beraber takip ettiği için yani Şeyma Hanım o mimaride bizim işte kusur gibi gördüğümüz şeyleri çok iyi kamufle ederek gerçekten içinde yaşanılan çok keyifli mekanlara dönüştürdü. O yüzden nihayetinde hani benim bile ya burası böyle bir yer mi oldu falan şeklinde şaşırdığım bir hale geldi. Ben de memnunum. Müşterimiz zaten hani yorumlarda belirtmişti YouTube videolarındaki ya da Instagram'daki yorumlarda memnun olduğunu. O yüzden karşılıklı böyle iyi neticelendi diye düşünüyorum.
Burada sözü hemen Şeyma Hanım'a vermeden önce size şey sormak istiyorum. Aslında Nazlı Hanım'ın da sizin de belirttiğiniz burada bir sorun olarak gördüğüm kısım var. Sanırım müşterimiz projede plan anlamında özellikle çok kararlı, ısrarcı davrandığı noktalar oldu. Ve bunlar anladığım kadarıyla sizleri zorlamış. Plan çözümünde, plan çiziminde veya sizin isteklerinizi, istediklerinizi karşıya yansıtmanıza engel olmuş. Ama neticesinde tabii ihtiyaçlarını karşılayan, müşterimizin ihtiyaçlarını karşılayan Ve bir proje ortaya koyduğumuzu düşünüyorum ben de. Fakat burada işte müşterimizin sizi zorladığı alanlar daha çok neler oldu? Veya bunu çok fazla proje içerisinde hissettiniz mi? Bunu duymak isterim sizlerden.
Yani şöyle, aslında bir planlama yaparken birçok veriyi mixlediğimiz bir şey oluyor. Yani işte içerideki yaşam kurgusu, daha sonra onun statikle çakışmış hali gibi. Ya en basitinden mesela. O yüzden mesela bir yaşam, mekansal bir kurgu yapıyoruz. Daha sonra oradaki istenilen bir değişiklik, ufak bir gibi görünen bir değişiklik bile, mesela şeylerimiz çok olmuştu. İşte, işte o salonla mutfağın yerini değiştirsek, odayla işte banyonun yerini değiştirsek gibi. Aslında o içerideki işleyişsel kurguyu bozuyor. O yüzden sadece bir şeyi alıp bir yere koymak gibi bir durum değil yani. Aslında bu işte Legolarla yaptığımız bir şey değil mimarlık. Birbiriyle ilişkileri, geçişleri, alt kat üst kat ilişkileri bu durumu çok etkiliyor. Dolayısıyla hani orada aslında işte ya da şey oluyor, üst kat tamam ama alt katta şöyle bir değişiklik olsun. Ama o statik açıdan öyle bir etkiliyor ki orayı. Mesela bu projemizde olduğu gibi böyle hani tırtıklı yüzeyler, o kolon çıkıntıları, aslında bütün o kısım, yani bütün işleyiş, bütün tasarım düşünülüp çıkan bir plan düzeni var. Hani ona bu tarz müdahaleler aslında birçok şeyi birden değiştirmeyi ve işte bir, bir sürü farklı şeyi gözetmeyi gerektiriyor. Mesela böyle sıkıntılarımız olmuştu. Ya da mesela mekansal olarak ölçüsel çok şeyleri vardı müşterimizin. Yani oranın genişliği iki metre olsun, öbür tarafın genişliği beş metre olsun gibi. Ya aslında bu işte üç beş metreler gibi ya da işte oturma odası işte otuz metrekare olurluk böyle standartlı olan bir şey değil bu aslında. Dediğimiz gibi müşterilerimize talep formu yolluyoruz ve oradan gelen bazı veriler var. Onlar üzerinden o işleyişe uygun bir mekan kurgusu oluşturuyoruz. Burada ne kadar açık olunursa o kadar iyi olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü bizim iç mimari aşamada bile öğrendiğimiz bazı doneler vardı müşterimizden gelen. Mesela bir boş alan diye nitelendirdiği bir alan vardı projede ve biz bir türlü anlamlandıramıyorduk. Yani boş alan hani nedir? Yani ne olması gerekir? Çünkü yani mimaride ya da iç mimaride biz orayı boş alan deyip geçemiyoruz. Bir tanımlama ihtiyacı hissediyoruz yani. Bir türlü mesela o noktada belki de hani müşterimiz de çok açık olmak istememişti. Ama biz projenin teslim tarihine yakın bir süreçte boş alanın ne için kullanılmak istendiğini anladık. Ve hani gerçekten çok tatlı iki mekan çıktı. O yüzden hani açık olmakta fayda var. Hani biz mümkün mertebe açıklıkla sorular sormaya çalışıyoruz. Yani hiç hiçbir problem yok. Yani herkes beklentisini ne kadar açık ifade ederse o kadar iyi olur.
Yani demek istediğimiz, ne kadar iyi birbirimizi anlayabilirsek süreç boyunca o kadar iyi ortaya bir proje koyabiliyoruz. Ben zaten projenin en başında müşterilerimizle yapmış olduğum konuşmalarda da olabildiğince açık, yani ne istiyoruz, her şeyi görsellerle veya söylemlerle destekleyelim olarak kendileriyle paylaşıyorum süreç boyunca, çünkü beklentim o oluyor.
Çünkü bizler her ne kadar soyut bile bakabilsek, o her şeyi düşünebilsek veya o görselleri kafamızın arkasında canlandırıyor olabilsek de müşterilerimiz bize ne kadar net veriler verebilirse o kadar iyi projeye dökebildiğimizi söyleyebilirim. Bu projede onlardan bir tanesi oldu. Orada demiş olduğunuz tabii projeyi tasarlarken iç mimariyle, peyzaj alanıyla beraber düşünebiliriz ama bunlarla beraber aslında arka plandan da diğer etkenler de var. Yani buranın statiğini düşünmek zorundayız, mekaniğini düşünmek zorundayız, elektriğini düşünmek zorundayız. Bunların hepsini düşünerek hareket ediyoruz ve arka planda bizim diğer şirketim, yani şirketimizde çalışan diğer arkadaşlarımızla beraber de hep onlarla sürekli veri alışverişi yapıyoruz. Demin demiş olduğunuz gibi yani statiği var, kolon kiriş, bunları düşünerek planımızı etki eden etmenler var. Tabii müşterimizin istekleriyle beraber etkiliyor bu durumu. Tabii bunu yaparken de en göze hitap edebilecek, en iyi formu yakalayabileceğimiz proje ortaya koymaya çalışıyoruz. Tam bu noktada da sözü Şeyma Hanım'a bırakıyor olacağım. Çünkü burada gerçekten çözmesi gereken, içerideki kullanış açısından çözmesi gereken mekanlar vardı. Burayı nasıl çözdük, nasıl çözümledik? Sizin de müşterinize diyaloğunuz veya projeye bakış açınız nasıldı? Bunları dinlemek isteriz.
Türker Bey, aslında şöyle diyebilirim bu proje için. Hem çok zorlandığım alanlar oldu, hem kolayca akıp giden zamanlar oldu. Kolayca çözümlediğimiz şeyler aslında sonlara doğru da olsa müşteriyi çok net şekilde anlayabilmiş olmamız en sonunda ve e, tamamen onun isteklerinin doğrultusunda ilerliyor olmamız. Aslında çok ne istediğini bilen insanlar olduğu için çözümleme konusunda ve fikirleri de olduğu için bize yol gösterdiler bu konuda diyebilirim. Ama zorlandığım alanlar genelde E, statik açıdan bu taşıyıcı sistemlerde işte mekanların konumlarında çok da istemediğimiz yerlere kolonların denk geliyor olması gibi problemler oldu. Ama keyifli bir projeydi çünkü aslında iç mimarlık böyle bir şey ve bu alanları kullanışlı hale getiriyor olmak e, bizi mutlu ediyor ve müşterimizin de memnun oluyor olması bu noktada bizi tatmin etmiş oldu. Yani projede artık hani o konuda içimize sinmeyen bir durum yok diye düşünüyorum hiçbirimizin. Ama genel olarak süreç içerisinde çok değişiklik yaptığımız ve çok uğraştığımız iki alan oldu. Bir tanesi mutfak alanımız. Orada çok çözümleme konusunda alternatiflere gittik. Ve en sonunda bir tanesi seçildi ve çamaşır odası. Müşterimiz birebir ne istediğini çizmişti. Yani bu konuda bizi aslında rahatlattı ve bunu oraya işleme fırsatı bulduk. Aslında çoğu alanda onların istediği gibi ilerlediği için bir konuda rahatlamış hissediyorum ben de bu konuda.
Şeyma Hanım'ın burada söylediği müşteri birebir çizmişti cümlesinden ithafen şöyle diyebilirim. Yani işverenimiz başından beri böyleydi. Planını çizip bize gönderip bunun üzerine düzenlemeler yapar mısınız diye döndüğü de oldu. Aynı şekilde iç mimarda da birçok alanı kendi elinde çizerek geldiği zamanlar da oldu. Buradan aslında şunu söylemek doğru olur. Bizim aslında hizmet verme amacımız bu. Hani sizlere yardım etme amacımız bu. Aksine sizler hani hiç kılınızı bile kıpırdatmadan bize istediğinizi söyleyin, biz çizelim. Hani siz yorulmayın. Bunun için bize para ödemeyin. <laughs> O yüzden bu konuda bundan sonra çalışacak işverenlerimiz aslında dikkat ederse çok iyi olur. Yine dediğim gibi bizim amacımız bu zaten.
Burada hemen Şeyma Hanım'a Şeyi sormak istiyorum. Burada projemizde en çok zorlandığımız mekan veya yer neresi oldu? Nereyi tasarlamakta çok zorlandık? Bunu öğrenmek isterim açıkçası.
Aslında mutfak diyebilirim.
Neden?
Mutfak alanımız çünkü dediğim gibi çok alternatif çalıştığımız bir alan ve hatta müşterimizin farklı programlar kullanarak bile bize alternatiflerle geldi. Yani kendilerini ifade etmek adına bize farklı programlardan görseller hazırlayarak geldiği bir alan oldu. En fazla mutfakla uğraştık ama en verimli ve en kullanışlı çözülen alan da orası oldu. Ve aslında mutfak zaten iç mimaride bence ana kurgu olarak kalbi gibi diyebiliriz yani. Kadınların da en çok vakit geçirdiği alan mutfak ve her şey orada dönüyor. En çok uğraştığımız alan mutfak oldu diyebilirim bu noktada.
Yani normalde şu an söylemlerinizden şeyi de hissediyorum. Normalde biz firma olarak yapmış olduğumuz tasarımlarda hep müşterimizi anlayarak devam ediyoruz ve işin sonuna geldiğimiz zaman şu ana kadar yapmış olduğumuz projelerde içlerine sinmeyen bir proje ortaya koymadık. Fakat şu an geldiğimizde sizin söylemlerinizden e, anladığım benim biraz anlaşmakta zorlandık. Belki bu müşterimizin yurt dışında yaşıyor olmasından da kaynaklı olabilir veya tam anlatamadığı için de olabilir. Yoksa biz anlamak için zaten bizim bütün süreçlerimiz hep müşterilerimizi anlamak, iletişim kurgusunu iyi tutmak üzerine kurgulanmış bir sürecimiz var bizim tasarım anlamında. O yüzden şu an dediklerinizden biraz da yani şaşırıyor da yaşa yani sürecin içerisinde aslında bulunuyorum. Fakat yine de biraz bizim her zamanki sürecimizden farklı olduğu için de şaşırdığımı da belirtmek isterim. Burada bu söylediklerime ekstra olarak eklemek istediğiniz bir şey de varsa dinleyebilirim.
Şöyle bir ekleme yapabilirim Türker Bey. Dışarıdan baktığımız zaman mimari, iç mimari, peyzaj alanında muhakkak hani kendi açımızda da bir aramızda da değerlendirme videoları çekip bunları değerlendiriyoruz. Ama önemli olan müşteriyi memnun etmek bu konuda ve onların bir alışkın olduğu yaşam tarzları var. Ne kadar eleştirilse de, yanlış görülse de onlar bu şekilde yaşamaya alışmışlarsa biz onlara hizmet ettiğimiz için, bunu karşıladığımız için mutluyuz aslında.
Ya amacımız bu ihtiyaçları maksimum şekilde karşılayabilmek kurguda. Sizin demin bahsettiğiniz gibi yani mutfak alanı aslında keyifli bir alan da istiyordu. Keyifli bir alan da oluşturduğumuzu yine de düşünüyorum. Yani mutfaktaki o oturma alanı, oradan verandaya çıkış, salondan verandaya çıkış, tabii verandadan da bahçeye geçiş. Bahçeye geçiş demişken de sözü peyzaj mimar arkadaşımız Merve Hanım'a bırakmak isterim.
E, ekip arkadaşlarımı kutluyorum öncelikle. E, işverenimizle keyifli bir süreç oldu. E, bir tık beklediğimizden farklı bir süreç oldu. Bahsettikleri sebepler yüzünden. Peyzajda da aslında müşterinin aklında e, belli başlı şeyler vardı. E, bir form göndermiştik. Hani renk skalası olarak, bitki çeşitliliği olarak nasıl bir şey istediğini aslında bize belirtmişti.
Genel anlamda genel hatlarıyla zaten kendi de Nazlı Hanım dediği gibi bazı çizimler yaparak bize nasıl bir fonksiyon beklediğini aktardı. Bu noktada ben anlaştığımızı düşünüyorum. Yalnız e, mimariyle tabii ki birleştiğimiz noktalarda e, gerek veranda alanı olsun, gerek giriş veranda alanı olsun, çeşitli revizeler aldık. Mesela e, rüzgarlık alanı ekleyince e, mimarımız e, benim ön cephedeki alanım biraz dar olduğu için orayı çözümlemem gerekti. Aslında en zorlandığım alanlardan birisi buydu. İkinci alanımız da aslında barbekü alanı. Benim en çok tasarlarken keyif aldığım, sonuna kadar sürekli böyle bir şeyler eklediğim bir alan oldu. Bu alanda da aslında hani çok böyle keyifli çıkıp hani e, yani sebzesini vesaire buzdolabından alıp kesim yapıp sonradan pişirebileceği bir alan haline geldi. Aslında kendisi ada tezgahı istemişti. Sonrasında görüşmelerimiz neticesinde müşteriyle ve iç mimarlarımızın tabii ki görüşlerini ben aldığım için en mantıklısının, en güzel kullanışının bu olduğunu müşteride ikna ettik. Bazı noktalarda müşteri ikna oluyordu. Genelde müşterilerimizle yaşadığımız bir durum bu. Yani çoğu şeyde bize bırakıyorlar zaten. Ama bazı şeylerde de hani aklında bir şey olur, böyle hayalini kurar, işte üstüne ekstra çizim yapar, <laughs> sonra sizden gelip bunu bekler falan. Onları da tabii ki istediği gibi yapmaya çalıştık. Bununla birlikte müşterimiz, yani şey aslında bir tek müşteriye hitap etmiyoruz tabii haliyle. Aynı şey iç mimar için de mimar için de geçerli. Hani sonuçta kullanıcılar değişiyor. Her ne kadar aynı ailede olsa eşi farklı düşünüyor. Çocukları farklı şeyler bekliyor. Bir bahçeden beklentisi de farklı oluyor. Bir mimardan beklentisi de farklı oluyor. Mesela bu noktada hani bir form göndermiştik ama bu forma ilaveten e, tabii ki sonrasında eşi bir şeyler ekledi. Bir ağaç istedi, onları ekledi. Yani biraz süreç uzadıkça insanların aklına, yani özellikle e, işverenlerin aklına farklı şeyler geliyor, bir yerde görüyor, onları eklemek istiyor falan. Bunlar da birazcık bizi zorluyor. Çünkü ilk plan aşamasında konsepte oturtmuşuz bir şeyleri. Sonradan bir şeyler eklemek, oraya onun yaratacağı o gölge alan nasıl olacak, işte altında oturulabilecek mi? Bunları kurgulamak tekrar başa dönmek anlamına geliyor. Bunlar biraz yoruyor. <laughs> Ama tatlı yorgunluklarda e, buradan herkese sevgiler <laughs> diyeyim.
Teşekkürler. Hepimiz aslında proje tasarlarken o yorgunlukları, zorlukları yaşıyoruz. Ama en keyifli kısmı da orası olduğunu düşünüyorum. Yani işin sonunda o zorluklardan güzel bir proje ortaya çıkarttığımız zaman, içimize sinen ve müşterimizi mutlu eden, memnun eden proje ortaya çıkarttığımız zaman bizim için en keyiflisi o an olduğunu düşünüyorum bir mimar olarak da. Sizlere burada şey sormak istiyorum. Burada ilk başta Nazlı Hanım'a ve Zeynep Hanım'a da sormuştum. Vaziyetle alakalı yerleşim, yani arazinin yapısıyla alakalı.
Sizler bu araziyi kurgularken araziye eğimli bir arazide olmasına rağmen düz bir zemin oluşturduk. Düz bir alan oluşturduk. Tabii orayla beraber bazı yerlerimizde kazı yapmamız gerekti, bazı yerlerde dolgu yapmamız gerekti. Onlarla alakalı istinat duvarları oluşturmamız gerekti. Bununla alakalı ne söylemek istersiniz? Projeye ilk başladığımızda bunun kararı nereden geldi, neye göre bu kararı verdik? Bunları da duymak isterim.
Yani aslında bize müşteri ilk geldiğinde beklentisini hani düz bir alan olarak olduğunu, yani hem zemin kullanmak istediğini her yere belirtmişti. Çünkü hani yeri geliyor, yaşlı misafirler oluyor, tekerlekli sandalye gelebilecek insanlar olabiliyor, çocuklar oluyor. Yani ileride kendi çocuklarının çocukları, yani torunları oluyor. <laughs> Yani dolayısıyla hani hem zemin bir mekan çözmek genelde müşterilerin tercihi oluyor. Ama aslında hani bunu biz peyzajda bir şekilde rampayla çözüyoruz, farklı şekiller çözebiliyoruz. Yine de bu konuda müşteriyi ikna edemedik. Yani şöyle, ikna etme çabamızı şu sebepten bahsettiğimiz gibi büyük bir istinat duvarı, yani yüksek istinat duvarları oluyor. Hem maliyet açısından zorluyor müşteriyi, hem de görünüş olarak da çok bizim tercih ettiğimiz bir şey değil. Yine de bence başarılı bir proje olduğunu düşünüyorum. Yani hem zemin olup çözmemize ve istinat <laughs> duvarı olmasına rağmen. Yani yüksekte çözmemiz de şöyle zor oldu. Biz birkaç defa toplantı yaptık. Zeynep Hanım ve Nazlı Hanım da vardı. Hatta diğer mimarlarımız da süreçte bize yardımcı olmaya çalıştılar. Yani baktılar, fikir alışverişinde bulunduk tabii ki. Bu noktada aslında benim en başından beri söylediğim hani ana yola değil de tali yola girişi vermekti. Çünkü eğer yapıyı yüksek olan konuma değerlendireceksek, koyacaksak hem güney cephede kalan arsanın kısmı bitkiler açısından verimli olduğundan hem müşterimizin kullanımını hani rüzgar açısından olsun vesaire rahatlatacağından mantıklı bulduk. Bu şekilde de ilerlemiş oldu proje süreci. Ona göre de belediye, belediye ile olan iletişimi kurup hani sıfır kotunu aldık. Dolayısıyla en doğru kararın bu olduğuna karar verdik. E, bu şekilde müşterimiz de beğenmiş oldu.
Yani dediğiniz gibi bu vermiş olduğumuz aslında kararlarla beraber müşterimizi tatmin edecek bir proje ortaya koyduk ve bu projeyi ortaya koyduğumuzda da aslında en tatmin olacağı veya bizim de en tatmin olacağımız, her yayınımızda bunu söylüyorum, bütüncül tasarımla projeye yaklaşabilmek. Çünkü bu bakış açısıyla firma olarak yaklaştığımız sürece ne olursa olsun eksikleri bir şekilde kapatabiliyoruz. O eksikleri görüp onun üzerine tasarım yapabiliyoruz ve artı hale getirebiliyoruz. Copoint Design olarak Ankara Pursaklar'a tasarlamış olduğumuz proje üzerinde mimarlarıyla güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Siz de bu projemiz üzerinde yorumlarınızı bizim sosyal medya hesaplarımız üzerinden yapabilirsiniz. Ve tabii daha detaylarına da oralardan, sosyal medyada paylaşımlarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki projelerimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Peki buradan sözü mimarımıza vermek istiyorum. Zeynep Hanım, sizler e... <laughs> çekiyor.
Aa, görünüyormuş.
<laughs>
Ee, aslında dediğiniz gibi...
Ama bir öncekinde biz bütün ekip olarak el salladık.
Ha, evet. Oley.
O kadar iyi oldu ki öksür.
Bu kadar <laughs> Hiç hazır değildim valla. İyi oldu.
Öksürmem gelmiş, içime kaçırmaya çalışıyorum.
Ben de.
Bugün sizlere Ankara Pursaklar'a tasarlamış olduğumuz, bugün sizlere Ankara Pursaklar'a tasarlamış olduğumuz projemizi mimar arkadaşlarımızla beraber bugün bugün burada bugün burada Ankara Pursaklar'a tasarlamış olduğumuz.
Evet.
Dur Türker, güleceğim, gülemiyorum.
Bir şey de diyemedim.
<laughs> Bağlayamadım.
<laughs>
Sonu kaldı.
Ama bir öncekinde biz bütün ekip olarak el salladık. Siz el sallamadınız.
Ama söylemedim.
Sallayalım. Yok, baştan da olmaz şimdi ya.
Açık kalmıştı bir şey olmuş.
Bitirelim, yine de el sallayalım. <laughs>
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.